Özen T V'den merhaba. Şimdi REV'IT Mantis üç H iki O motosiklet mont tanıtımı ile beraberiz. Mantis üç H iki O modeli ağırlıklı olarak uzun yol ve macera sürüşleri yapan kullanıcılar için geliştirilmiş bir model. Ayrıca Mantis üç modeli Mantis iki modelinin geliştirilmiş bir versiyonudur. Montun kumaşında aşınmalara ve sürtünmelere karşı dayanıklı deri ve altı yüz D polyester kumaş, sürüş halinde mont içerisine hava akışı sağlanması adına ise üç D Air Mesh örgü kumaş kullanılmış. Koruma kısımlarına baktığımızda darbelere ve sürtünmelere karşı dayanıklı bir yapı sunan C E onaylı SEEFLEX omuz ve dirsek korumaları ve omuz kısmında ise ekstra olarak T P U koruma kullanılmış. Ayrıca sırt kısmına REV'IT R V serisi bir koruma, göğüs kısmına ise SEESOFT koruma satın alarak ekstra koruyuculuk sağlayabilirsiniz. Montun iç kısmına geldiğimizde su geçirmez özellikte ve kolay bir şekilde çıkarılabilen Hydrotex iç astar kullanılmış. Montu üzerinize tam oturacak şekilde ayarlayabilmek için bel kısmında ayar kayışları ve boyun kısmında ise çıtlı kapatma sistemi bulunmaktadır. Montun ön kısmında kolay açılıp kapanabilen Y K K fermuar sistemi ve hemen altında ise rüzgar girişlerini engellemek adına bir katman yerleştirilmiş. Depolama kısımlarına geldiğimizde ön tarafta iki adet fermuarlı dış cep, iç tarafta ise bir adet fermuarlı göğüs cebi ve iki adet cırtlı cep, termal astarda ise bir adet fermuarlı iç cep kullanılmış. Montun üzerinde gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi fark etmesini sağlaması adına reflekte şeritler kullanılmış. REV'IT Mantis üç H iki O modeli sağlam yapısı ve sportif tasarımı ile motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Montun diğer renk seçeneklerini motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni tanıtım videoların devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.